Susma, haykır, savaşa hayır.
Ama halkların bu talan yağma düzenine karşı birlikte yürüttükleri devrimci direnişçi mücadeleye yenilecektirler. İktidarın kirli eylemlerine ve gözdağına teslim olmayacağız. Faşizmi yeneceğiz. Mafya düzenini yıkacağız. Eşitlikten, özgürlükten, adaletten, kardeşlik ve barıştan yana olanlar olarak bizler omuz omuza mücadelemizi büyüteceğiz. Savaş, rant, talan, Kürt düşmanlığıyla üretilen mafya düzenini yıkacağız. Fehim, Fehime anamız deniz bir gitti, bin deniz gelecek dedi. Bizler de buradan bir kez daha sesleniyoruz. Dosta, düşmana, faşist iktidara, yanımızda bulunan herkese, herkes bizi duysun. Diyoruz ki Kürt halkı da, kadınlar da, gençler de, sosyalistler de hep ayakta kalacak. Bu mücadeleden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Mafya düzenleri yıkılana kadar, bu çeteler bu coğrafyadan defolup gidene kadar hep birlikte mücadeleye, direnişe devam edeceğiz.
Dönecek. Katiller halka hesap verecek.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Hepinize merhaba. Tabii ki bugün çok üzgünüz, öfkeliyiz. Bu hain saldırıyı hep birlikte kınıyoruz. Bu ilk değil e, ve bu saldırganlar elbette bu iktidardan e, bu iktidardan cesaret alıyorlar ve e, biliyorsunuz her durumda olduğu gibi iktidar yine hiçbir sorumluluk almadı. Bugüne şu saate kadar doğru dürüst hiçbir açıklama dahi yapmadı. Bu ülkede çeteler ortalıkta gezecek, bu ülkede katliamlar olacak, bu ülkede insanlar yoksulluktan, açlıktan kuruyacak ama bir iktidar bundan hiçbirinden sorumlu olmayacak. O zaman biz de sormak zorundayız. Siz o zaman ne işe yarıyorsunuz, neden buradasınız? Gidin o zaman.
Bilin ki bizler bu ülkenin halkları o iktidardan, onun ona yamanan çetelerden, onun gayrimeşru e, bütün örgütlenmelerinden, onun iş, IŞİD zihniyetinden korkmuyor ve bu iktidarı alaşağı edene kadar kendimizin istediği gibi kardeşliğin, emeğin, eşitliğin dünyasını kurana kadar mücadeleye devam edeceğiz.
Diyoruz ki siyasi iktidar her sıkıştığında Kürtlere saldırıyor, ötekileştirdiği insanlara saldırıyor. İnsanlar aç, insanlar yoksul, insanlar işsiz. Birçok insan açlık sınırının altında çalışmak durumunda. Siyasi iktidar bütün bunları ötelemek, bunları yok saymak, bunları görmezden gelmek adına çetelerle işbirliği yaparak e, gündem değiştirmeye çalışıyor. Bugün de yaptığı yine aynı şeydir. Haziran seçiminde de yaptığı aynı şeyi, bugün de benzer şeyleri denemeye çalışıyor. Dün Ankara'da yaptı, bugün İzmir'de birilerini yönlendirerek bu işleri yapıyor. Bizler her zaman e, ezilen halkların yanındayız diyoruz. E, halkların kardeşliğinden yanayız diyoruz. H D P halktır. Halk da burada işte. Yaşasın halkların kardeşliği dostlar.